Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta The Steal Ice Cream From Kids oynayacağız. Biraz çocuklardan dondurma çalıyoruz. Evet. Bu kadar yani açıklama. Ne? Yo, ben indirdim zaten Roblox. Ha. Arkadaşlar update falan gelmiş herhalde. Bekleyelim. Sorun çıkarsa video çöp bu arada. Video çöp olur yani sorun çıkarsa, umarım sorun çıkmaz. Ben bir girip çıkmıştım daha öncelerden. Yani böyle çocuklardan dondurma çalıyoruz ve çocuklar bizi yakalamaya çalışıyor. Hayatta kaldığımız süre boyunca ya şey oluyor. Hayatta kaldığımız süre boyunca arkadaşlar para geliyor. Mesela dondurmanı çaldım, dondurmanı çaldım. La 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 la. Çocuğun dondurmasını çaldım, çaldım, çaldım. La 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 la. Gel. Yerim bile. Merhaba çocuk. Çocuğum. Bir tane daha. Gel, gel. Oğlan gel. Aynen gelirsin. Oğlan gel. Çok gelirsin. Gel bir gel. Gel. Çok gelirsin. <laughs> Hop. Çocuğum. Çok gelir. Ne demekmiş? Çocukların dondurmasını çalmayın. Yani bu oyun bize bunu öğretiyor burada. Çocuğa ya çok gelirsin <laughs> derken yine aynı çocuk. Bücür. Bücür. Bu sefer kolay yakalanmayacağım. Çok fake yapmayacağım. Buzdağının görünmeyen kısmındayım ben. Hoppa. Artık görünen kısımdayım. Artık görünmeyen kısımdayım. Artık görünen kısımdayım.
Hayır canım. Bakalım. Aa, burada Ice Cream Skins Shop var. Bakayım. Oho, çok pahalıymış. Travel with James. Ha. Tamam. Oho. Tamam. Anlaşıldı. Yeni bölümler açabiliyoruz. Mesela şu an parktaymışız ve çölü açabilirim. Aa, yine mi aynı çocuk? Çocuğum, senin dondurmanı full ben çalıyorum, özür dilerim. Dermişim. Ha ha ha. Ho e. Allah. Maze. Ya Maze'e gireyim demiştim ya. Aa, çark var. Ben şanslıyım. Ya bu kim? Abime çok benziyor. Abim değil. Hadi güzel bir para. Hadi be. Hadi be. 2000 para. Nice, nice. Kapat. Aa, çöle gidelim hadi. De. Iy, bu çocuklar. Bu çocukların yanında durmamalıyız bence. Yani bu parktaki çocuklardan kaçmak kolay biraz sanki, değil mi? Yani biraz kolay sanki. Buradaki çocuklardan kaçmak. Desert'a geçelim. Aha, World 2 var. Aldık. Aha. Yeah. Hızlı. Hem hızlı bu çocuklar hem daha öteden yakalıyorlar. Mesela fake atmamalıyız bunlara. Koş. Koş. Sadece koş. Uy. Uy. Çok hızlı. Uy. Ay. Troll yapayım mı? Ay, takıldım. Dermiş. Maze'e gireyim mi? Maze'e girersem net öleceğim bu arada. Yani net yakalayacak çocuklar beni ama girdim. Maze'e girdim. Çıkmaz sokak. Allah! Uy, dodge'u kes. Dodge. Allah. Ya Maze'de ölecektim ya. Öleceğimi biliyorum. Free gift.
Be huge mu? He. Arkadaşlar, sizin için 9 Robux'a hatta 12 Robux'a artı 5 size alıyorum arkadaşlar sizin için. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar da bir saniye, bu küçülme mi? Bir saniye, ben çocukların dondurmasını çalamıyorum. Ben bu çocukların dondurmasını çalamıyorum. Arkadaşlar, ben bir çıkıp gireyim oyundan. Tamam arkadaşlar. Bir saniye.
Hiçbir şeyden anlamaz.
Tamam arkadaşlar. Döndük yere.
Yardım edelim diyorum ben hiç.
Arkadaşlar, çocuğun ice cream'ini çalamıyoruz bir huge alırsak.
Hiç. Sıfır.
Boyumuz çok büyük geliyor ya da ben herhalde çok büyük almış olabilirim ama daha çok Robux harcamayacağım. Kazıklandık. <laughs>
Hiçbir şeyden anlamaz. Sıfır.
Evet. Tamam. Koş. Sadece koş. Çocuk. Çocuk koş sana biraz. Çocuk koş sana biraz. Çocuk. Çocuğum koş sana biraz. Bitkilere böyle takıl sana biraz. Biraz böyle üstünden atladığımda beni yakalasana. Oo, ben bundan bir saat kaçarım. Survival time bu bir saat yaparım. Hop. Çocuk. Çocukları dağıtıyor. Bir gem! Bir gem! Dakika başı bir gem veriyor gibi bir şey olabilir mi acaba? Hadi al. Heh. Tamam. Hadi bir tur daha çalalım çocukların dondurmalarını. Ver, ver. Sen bana ver şunu çocuğu. Allah, bu çocuk hızlı. Dondurmasını yiyorum çocuğun, bitireceğim.
Bitireceğim. Çocuğun dondurmasını bitireceğim. Ben böyle map'i bu arada dolaşa dolaşa işte bir saat boyunca kaçarım ki bundan. Ben bundan bayağı kaçarım yani. Bayağı bir kaçarım bundan ben. En azından ve en az bir dakika yapalım. Çünkü ben böyle koşa koşa yani bir saat boyunca harbiden ben hayatta kalırım. Böyle. Aa, çocuk çok uzakta. Biraz şöyle sakinleyeyim. Tavşan ve kaplumbağa. En az bir tane, en az bir dakika hayatta kalalım. Ondan sonra troll başlayacak. Troller başlıyor. Çocuğa troll. Hoppa. Çocuğu dolaştır bile. Biraz şöyle etrafta dolaşsın şu çocuk biraz. Evet, çocuk biraz kafayı yesin ya. <laughs> Çocuğa bir şey. Çocuk. Çocuk uçuyor. Çocuğa ne oldu? Çocuk kafayı yedi. Çocuk kafayı yedi. Arkadaşlar böyle yaparsanız çocuk kafayı yiyor. Bence yapın. <laughs> Etrafında turlar atıyor. Turlar atıyor etrafında arkadaşlar. Dondurmasını da yiyorum. La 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 la. Üstüne atlayacağım bir anda. Hoppa. Allah. Aklım karıştı. Aklım karıştı. Start of line. Bakayım. Yo, abartma. Arkadaşlar daha sonra veya yarın devam ederiz bu oyuna. Hoşçakalın. Abone olun, like atın. Görüşürüz.